Merhaba, Mahabharata destanının ana hatlarına hızlıca bir bakalım. Bu, Hindistan'ın muazzam destanı Mahabharata. Temelde görev ve kaderi sorgulayan bir aile kavgasıyla başlayıp büyük bir savaşla biten bir öykü. Birincisi, kökenler ve kader ağları. Destan, tanrısal müdahaleler ve karmaşık bağlarla başlıyor. Efsanevi yazar Vyasa'nın anlatımıyla merkezde iki kuzen grup var. Erdemli Pandavalar ve yüz kuzenleri Kauravalar. Doğumları bile ilahi bağlantılar ve Bisma'nın yemini gibi eski olaylarla şekilleniyor, bu da çatışmanın temellerini otuyor. İkincisi, artan rekabet ve sürgün. Kuzenler arası kıskançlık tehlikeli bir rekabete dönüşüyor. Kauravaların tuzakları ve hileli kumar oyunu gerilimi tırmandırıyor. Bu oyun Pandavaların her şeyini kaybetmesine, eşleri Draupadi'nin aşağılanmasına ve uzun bir sürgüne yol açıyor. Bu süreçte Dharma yani doğruluk ve görev kavramı aldatma ve kayıplarla sınanıyor. Son olarak, Büyük Savaş ve sonrası. Destanın zirvesi, milyonların savaştığı Kurukshetra Savaşı. Hemen öncesinde Pandava Arjuna'nın ahlaki ikilemi, Krishna'nın öğütleriyle Bhagavad Gita'ya yol açıyor, görev ve hayatın anlamına dair kutsal bir metin. Savaş büyük kayıplar getiriyor. Pandavalar kazanıyor ama bedeli ağır oluyor. Destan onların yönetimi ve sonunda dünyadan el çekip son yolculuklarına çıkmalarıyla bitiyor. Kısacası Mahabharata, bir krallık mücadelesi üzerinden kaderi, görevi, insanın zaaflarını ve hayatın anlamını sorgulayan gerçekten devasa bir destan.